Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle bu raidlerin şeylerine gireceğiz. Raidlerden bu sefer karışık bir tane gireceğiz. Turkn. Turkn'ı toplamak istiyorsanız aga şu şekilde toplamalısınız. Girelim, gösterelim. Yani rahat bir şekilde toplamak istiyorsanız tabi. Şimdi girdiniz buraya. Toplayacaksınız. Bakın bu tilkileri en son alacaksınız abi. Onlardan önce şuradan direkt sağ taraftan bakın. Görüyorsunuz değil mi? Buradan çıkıyorsunuz. Şuradan bir zıplıyorsunuz. Buradan devam ediyorsunuz abi. Bu yolu öğrenmeniz gerek. Bakın buradan geliyorsunuz işte. Şuradan çıkıyorsunuz. Buradan küçük zıplamayla çıkıyorsunuz. Burada hızınızı basıyorsunuz. Buradan zıplayarak çıkıyorsunuz. Sonra buradan da küçük zıplamalarla çıkıyorsunuz. Ve ineceğiniz yer burası. Buradan iniyorsunuz mesela. Sonra buradan başlıyorsunuz toplamaya. Direkt diğer taraftan başlamıyorsunuz toplamaya, buradan başlıyorsunuz. Yani rahat bir şekilde toplamak için, tilkilerin hem geri dönüş hasarını yememek için hem şey için, yani başa toplamak için, back lure tarzında yapmak için. Bu şekilde topluyorsunuz yani. Her şey için. Anamın ruhu için. Neyse. Sonra buradan gidiyoruz abi. Buradan çıkıyoruz. Bu şekilde yukarı gidiyoruz. Yukarıda bir tane ayılar var. Onları alacağız. Ondan sonra aşağı doğru kaptıracağız. Aşağı doğru giderken zıplayacağınız yerlere dikkat edin. Mesela. Mesela yani. Buradan inerken mesela hep şey yapın. Kestirmeleri kullanırken bir yerlere değerek gidin. Direkt inmeyin. Mesela burada zıplayacaksınız diyelim. Bir yerden zıplamak istiyorsunuz. Canınız belki de azalmış olabilir burada çünkü. Şöyle zıplayacaksınız abi. Buradan ineceksiniz aşağı. Zıplamalarınızı bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Yoksa canınız deli gibi gider. Tıt tıt tıt. Ana ben bir şey deneyecektim de denemeyi unuttum ya. Neyse boşver. Sonra deneriz. Oyunun seslerini kısık bir şekilde videoya eklemek istiyorum. Bir ara deneriz. Buradan geliyorsunuz abi. Buradan dümdüz aşağı doğru gidiyorsunuz. Geçiyorsunuz böyle. Buradan geçtikten sonra tilkileri tamamen toplamış oluyorsunuz. Buradan buraya geliyorsunuz. En son duracağınız yer burası. elli tane slotu komple topladınız şimdi. Şimdi sete geçiyorsunuz. Kesmeye başlıyorsunuz. Buradaki fear'lara dikkat edin.
Fear'ları bozmanız lazım veya şey, hani isterseniz tek boss tek boss yapın, daha kolay şey yaparsınız. Fear bozarsınız. Ya da komple toplayacaksanız da hani savaşçıysanız veya direnç kasmanız gerekiyor. Bakın burada ben bile fear yedim. Direnç kasmanız lazım genelde. Şu an benim canım niye azalıyor? Seti değiştirdim ya, doğru, ondandır. Bu arada Fear'da bir güzel yönü var buranın. Bir güzel bir kötü. Küçükleri de Fear attığı için küçükler uzaklaşıyor. Size <laughs> vurmuyor Fear'da. Raid'lerin özelliği o. Ama şöyle de bir şey var işte. Küçüklere de siz vuramadığınız için can çalamıyorsunuz. Öyle de bir kötü yanı var. Sanki burası şey ya. Elit ya. Gold setiyle vuramıyoruz abi. Ya elit dediğim yani şey. Antark değil. Haroa Elit'ten bahsediyorum. Sanki Haroa Elit anlamında söyledim. Neyse. Pat, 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 pat. Fear'ı bir yiyelim abi. Şöyle ne kadar vurur acaba? Bu bize artan verecek. Çarpanımızı almıştık. on K'ya falan çıkıyor. Güzel. Güzel. Gayet temiz. Gold setiyle. İyi de vurduk. Buranın toplamasını bence hiç yapmayın ama yine de göstereyim size. Böyle dediğim zaman da güzel şeyler çıkıyor ama neyse. Yani gerçi zaten şey, buranın toplamalarında kum çiçeği var, mitril var. Başka ne var? Başka bir şey. Bundan sonrasının toplamasını çok yapmaya gerek yok. Demir madenlerine inene kadar buraların toplamalarını falan göstermeyeceğim. Yani daha kısa sürecek videolar büyük ihtimalle, çünkü burada demir yoktu diye biliyorum ama yine bir kontrol edeceğim seriden. Yukarısı gözüküyor mu? Gözükmüyor. Bazı yerlerde gözüküyor. Kontrol edeceğim dediğim şey değil. Hepsini gezmeyeceğiz şu an. Epic Sandy Herb. Bu mitril falan var. Aynen. Burada nanemiz var, şeyimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Bizim nanemizi alalım çıkalım. Lan iki kere tıklama. Evet. Buranın lure'u bu şekilde. Tersten toplamanız gerekiyor genelde. Yani düzden toplarsınız da. O birazcık şey yapar ya. Uğraştırır diyeyim ben size. Hem şey olduğu zaman hani iki çar, üç çar falan muhabbetleri yaptığınız zaman da, ki yapan var. dört çara kadar gördüm yani. beş çar da yapan vardır bilmiyorum. Neyse, bunlar da hani backdoor yapmak çok önemli oluyor. Gidip erkenden topluyorsunuz. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Şu an kapatacağım. Şu an video programı nasıl kapanıyor? Tü tü tü.